Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir hesaptayız. Evet arkadaşlar, bu kardeşimin e, hesabı. Bu benim bir kar- kardeşimin hesabı. O benim hesabımla video çek dedi arkadaşlar. Ben de tamam dedim. Onun, onun hesabında çekeceğim arkadaşlar. Şurayı çek diyelim. Bence e, Piper'la bir kere tek hesaplaşma atalım Piper'la, güzel olur arkadaşlar bence. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet, kutu var mı? Kutu kutu göster ya. Gel. Gel bul seni bir alayım. Dur, yakınlaşma fazla. Fazla yakınlaşma. Fazla yakınlaşma. Gel. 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 Anam. Bir daha vurayım. Bir kere daha. Bir kere daha. İzin ver. İzin ver. Heh. Şu son vuruş. İşte bu kadar. Hava mı atıyorsun sen he? Hmm, göstereceğim ben sana. Lan internet. Evet arkadaşlar, internet sorunu niye yaşandı ya? Şöyle. Ha, tamam. Bir kere daha ve evet. Onu da aldık arkadaşlar. Hadi. Dur, şu yükü de alalım. Güzel. Bir tane yük. Bedavadan. Şöyle bir yap yapabilir miyim? Yanlış adım. Hayır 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 hayır. Bir şuna bir kere daha. Aa, şurada yükler gördüm. Onun için gittim. Ey, iyi çek, iyi çek robotu. Hayır, öldürmesin robotu. Öldürürse çok kötü olur benim için. Yapma yapma yapma. Hayır. Tamamdır. İşte bu kadar. Bu kadar ya. Ne kadar kolay oldu. Piper'la. Huhu. Evet, şöyle. Bence Piper'la biz devam edelim. Piper'la bir de çift hesaplaşma atalım arkadaşlar bu sefer. Yanımızda da Supercell birisini versin bakalım. sekiz bit. İyi karakter. Yavaş yavaş olmasa şunu. Lan A F K mı bu? Deme heh. İyi güzel, internet gitti herhalde. Adam internet çekmiyor herhalde ya.
Hmm, adamın internet çekmiyor. Vay şansa be. Ha iyi tamam, şimdi geldi. Güzel. Getir. Bir daha. Dur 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 dur. Vur sen vur. Tamam sekiz bit güzel. sekiz bit sekiz bit yapma. Tamam kaç sen sekiz bit. Kaç kaç kaç. Şu bot kendimiz bize çeksek var ya. Gel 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 gel. Gel bana gel bana ya. Onlara gitme gel. Gel bana. Ya ona da gitme gel. Gel bana gel. Ya şimdi ölecek adam ya. Bir gel bana. Vuramıyorum. Bir kere vurdum mu tamamdır. İyi hadi seni son dakikada kurtardım. Gel şunu da gel. Gel tamam güzel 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 güzel. Bana fazla yakınlaşmasın. Dur. Evet Ems kardeş teşekkür ederiz. Sen bir şöyle öl. Tamam. Emz'i de aldık. Güzel. Dur gel sen gel. Sen dayakmışsın gel. Allah. Bir kere vurdum mu tamam. Piper'la böyle oynayacaksın kardeş. Gel. Gel. Hadi be. Ya uf, çok kötü hata yaptım ya. Hadi alırsın bizimki, hadi hadi. Bizimki alamayacak. iki bir sıfır. Adam öldü bildiğiniz ya. Bir kere şöyle vurayım. Bir kere daha şöyle. Dur vuramıyorum. Vuramıyorum ya. Vuramıyorum. Ah. Alanı öldüm ya. Öldüremezsin ki kardeş. Aha öldürdü. Güzel güzel öldüremezsin demiştim. İyi. Onun hepsini kullanmış. Emz atmış. Ve güzel. Üç kere vurmaya denemiş. Dolmayı beklerken bizim sekiz bitte öldürdü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bay bay.